Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bakın ekranda ne yazıyor ha? İyi okuyun. Ve elhamdülillah Rabbim bizleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a eriştirsin. Şubat ayında bir mucize gerçek olacak. Biraz sonra anlatacağım. Lütfen hemen videoyu beğenip paylaşalım değerli kardeşler. Herkes şöyle bir şok olsun. Şöyle bir akıllar delirsin. Ne diyor? O yıldızın doğması güneş ve ay tutulmasından sonra olacak. Ay ve güneş tutulması oldu mu? Oldu değerli kardeşler. Bak İmam-ı Rabbani Mektubatı Rabbani'de ne diyor? Şark tarafından bir kuyruklu yıldız doğup aydınlık verecektir. Onun her günkü irtifi geçiş yönü, yani meşrikten diyor mağriptedir. Yani doğudan batıya doğrudur diyor Mektubat-ı Rabbani'de diyor değerli kardeşler. Şimdi Şubat ayında ne olacak? Kuyruklu yıldız, hem de çift başlı. Kaynağım ne? T R T Haber değerli kardeşler. İnanmayan gitsin hemen Google'a T R T Haber kuyruklu yıldız Şubat ayı yazsın, haberi görecekler zaten. Şimdi değerli kardeşler, bize inanmayanlar var ya, bize inanmayanlar akılları delirecek, akılları. Daha bitmedi. Bak ekranda biraz sonra bütün hadislerle, delillerle, alametleri tek tek sizlere göstereceğiz değerli kardeşler. Allah mübarek etsin. Rabbim hepimize Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı asker eylesin. Rabbim hepimize o günleri göstersin inşallah. Dua ediyor muyuz? Ediyoruz. İbadetlere sarılıyor muyuz? Sarılıyoruz. Namazlara sımsıkı tutuluyor muyuz değerli kardeşler? Tutuluyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ve bakın en önemli bir şey söyleyeceğim ki melikler diyor ve birçok kişi diyor, hatta normal sıradan insanlar bile diyor Kabe'ye gösteriş için gidecekler. Yok bilmem ne şöyle böyle falan filan diyecekler. O da oluyor değerli kardeşler. Bak T R T Haber ne diyor? Kuyruklu yıldız dünyaya yaklaşıyor. yüz milyon mil uzaklıktan geliyor değerli kardeşler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, güneşin muhabbeti, gönüllerin sevgilisi, kalplerin beklediği insan, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın o benim ehli beytimdendir, o benim neslimdendir dediği Hazreti Mehdi Aleyhisselam geliyor elhamdülillah. Gümbür gümbür o günlere erişeceğiz. Şöyle Allahu Ekber desin kalpler, La ilahe illallah desin yürekler, titresin ilikler, bedenler, akıllar delirecek. İşte Necip Fazıl Kısakürek Üstad ne buyurmuştu bin dokuz yüz seksen üçte? Öyle bir akıl gelecek ki akıllar delirecek. Evvela bir devrim, devrimi devirecek. Doğudan atlılar put şehrine gediklerden girecek. Doğdu batmayan güneş demişti. Hatırladınız mı? yüz seksen üçte vefat etmeden önce bu sözleri paylaşmıştı mübarek. Şimdi şunu söyleyeceğiz. bin dört yüz bir ve bin dört yüz iki Evet, burada baktığımızda bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen ikide Ramazan'da ay ve güneş tutulması olmadı mı değerli kardeşler? Evet, Peygamber Efendimiz çöller yeşerecek demedi mi? Çöller göle dönecek demedi mi? Alın size ispatı değerli kardeşler. Hemen arkada Kabe, Saat Kulesi'ni gördünüz demin videoda. Şimdi bakın burada hadiste ne diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam? Vallahi mütevatir, vallahi sağlam hadistir bunlar. Her kim ki bunları inkar ederse vallahi Resulullah'a muhalefet etmiş olur değerli kardeşler. Açık ve net söylüyorum. Bunu asla kimse inkar edemez. Okuyun, okuyun değerli kardeşler. Yani buradan şunu anlıyoruz ki evet, mal çoğalacak, yeşerecek her yer, göle dönecek, Suud topraklarında felaketler oluşacak. Evet, oralar böyle yeşerecek. Olmuyor mu? Oluyor. Hani bize diyorlar ya sel felaketi, şu felaketi, bunları paylaşarak İslam'ı tebliğ ettiğinizi mi sanıyorsunuz? Sen ne sanıyordun? Hadisler ortadayken sen ne sanıyordun birader? Sen ne anlatıyorsun birader? Kimse kusura bakmasın. Hak, hakikat neyse biz burada onu konuşacağız değerli kardeşler. Allahu Ekber, Allahu Ekber.